Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video başladı. Video başlıyor bu arada. <laughs> Evet queenlerim, bugün sizlerle beraber beni görmüyorsunuz ama ciddi durumdayım. Şu an benim Toca Boca'mda Toca Boca'yı yeniledim ve yenilemedim. Benim hala eşyalarım falan duruyor ama benim eski eşyalarım vardı. Onları fark ettim. E yani okul <laughs> diyorum, oyuna Toca Boca şey, e, şeye bir şey girmiş galiba. O yüzden ben bunu yeniledim. E, kıyafetlerimi falan aldım, eşyalarımı yaptım. E, karakterim zaten vardı. Arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum. Öyle bir şey girdi oyuna. Ben de onu yeniledim. Ve şimdi eşyalar alacağız. Ben kıyafetlerimi falan aldım. Şimdi hemen uzatmayalım. Girelim. Buraya giriyoruz öncelikle. Buradan tepsi falan alacağız. Evet queenlerim. Şimdi biz buradayız ve şimdi e, burada eşya... Çekilir misin abicim? Sen benim evimde çekilir misin diyorsun? Abim çekil yahu. <laughs> Hadi devam edelim arkadaşlar. Şimdi ben buradan... Ay yaptım yanlışlıkla. <laughs> Buradan sadece şuradaki... Ay şuradaki... Ay kafama yapıştı. Biri kafamdan çıkartabilir mi? Sen benim kocamı böyle diyorsan ben de çıkarmayacağım. Sana birisi çıkar mı dedi gibi. Tamam arkadaşlar, böyle kalalım biz de. Buradan alacağımız şu tabaklar var. Şu tabaklar. Şunu şöyle. Ah, ah çıktı. Tamamdır. Şimdi buradan alacağımız bunlar var. Buradan da bu tepsiyi alacağız. Buradan bu tepsiyi alacağız. Ve şu tepsiyi alacağız. Evet. Hadi. Ee, buradan da kurabiye canım çektim de alacağım. Şunu alacağız. Bu alamıyorum. Ha, aldım. Bir de buradaki tacı çok beğendim. Bunu alacağım. Kadın burası alışveriş mağazası değil. Niye alıyorsa? Senin dünya mı sanki? Benim dünyam burası. Evet, burada alacaklarımız bu kadar queenlerim. Ee, bir de ay şunu taşıyamadım. Kutular alacağım yanıma. Bir de şunu alacağız. Ben bunu çok beğendim çünkü. O zaman ben kutu alacağım. Sonra o kutunun içine eşyalarımı doldurup başka bir yere gideceğiz.
Evet Queen'ciklerim. Ya güldürme beni. Tamam, evet Queen'ciklerim. Sonra da bu yere gidiyoruz ama girelim. Evet Queen'lerim. Geliyorum. Alışkanlık şeyidir. Evet. Buradan alacağımız e, ne vardı? <laughs> Ne vardı kanka? Ha, şu ve şuradaki pijamaları alacağız sadece buradan. Şu pijamaları ve bunu alacağız. Buradan da şunu almayı düşünüyorum. Çok güzel görünüyor. Evet, burada da size gizem göstermiş olayım. Şöyler var. Bu yiyince evet. Ay, bok çıkarttı. Buu, bok çıkarttı. Bir daha yedireyim mi? Orada altın bok çıkarttı. Bir daha şundan yedireyim. Şundan yedireyim. Şundan. Oh, oh, oh. Kakalar birbirine girsin. <laughs> Tamam hadi. Ya ben bu küçük hamburgerleri... Ay ben yedim yanlışlıkla da şu an. Şu küçük küçük şeyleri çok beğendim. Bunları model olarak... Kim yiyor burada? Kim yiyor burada? Ben yememişim. Biri yemiş burada. Evet gidelim. Burasını boşaltmıştık. <laughs> Sizlerle beraber öyle bir video vardı. İzlemeyi unuttuysanız izleyin. Boşaltmıştım. Ana şu kalmış. Yok, almayayım ben bunu. Şimdi buradan alacaklarımız bu kadar. O zaman başka bir yere gidelim. Evet queenciklerim, buradan da alacaklarımız bu kadardı. Ee, şimdi de dişçilerden bir şey alacağız. Diş ürünlerimi alacağım. Yani ev için dekorasyon almayacağım. Eşya yani ev için. Evet, ben sadece diş ürünlerimi alacağım. Ay. Diş eşyaları. Ay. Ben gittim. Şöyle bir e, kutu alacağız. İçinde diş olan. Sonra buradan şöyle bir diş fırçası alacağız. Pembe. Her renkte alacağım.
Burada da diş bir kutusu var. Bunu alacağız. Ee, orada ben video arkadaşlar, çünkü bazı arkadaşlar hep soruyor diyor. E, eşyaları nereden aldı? Çok sorulan şeyler var. E, bunları da takınca şöyle oluyor. Resmi burada var. E, şeyden de aldım. Bu ne? Bunu da alacağım. Herhangi bir şey. Evet. Buradan da e, şu bitkiyi alacağız. Ve şu paraları. Paraları niye alıyorum? Bir dakika ben. Tamam. Ee, başka bir şey almayacağım buradan galiba. Gördüğünüz gibi buradan başka bir şey almayacağım. O zaman çıkalım queenlerim. Aa! Kanka videoyu başlattım. Ne yapıyorsun? <laughs> Evet queenciklerim. Şimdi ee, nereye gireceğiz lan? Nereye gireceğiz? Ee, buradan şeye gireceğiz. <laughs> Nereye gireceğiz? Nereye gireceğiz? Nereye gireceğiz queenlerim? Queenlere. Queenlerim. Evet, şimdi buradan ve buradan ve benim köpeğimi Vanilya'yı tanırsınız. O Vanilya daha benim e, alacağım evcil şeyi, bunu parktan alıyorum.
Yapma telefonu.